Ekranda üzücü bir son dakika gelişmesi var. Türk müziği, müziği için büyük bir kaybın haberi. Ee, sanatçı İlhan Şeşen hayatını kaybetti. Ellerimde çiçekler, neler oluyor bize, aşk layık olanda kalmalı. Hem solo olarak söylediği hem de Grup Gündoğarken'le birlikte hayata geçirdiği nice duygusal şarkılar. iki bin yirmi üç yılında akciğer kanserine yakalanan sanatçı İlhan Şeşen yetmiş altı yaşında yaşam mücadelesini kaybetti. Oysa bundan çok kısa bir zaman önce İlhan Şeşen sanatçı dostlarıyla müzikte elli beşinci yılını şarkılar söyleyerek sahnede kutlamıştı. bin dokuz yüz kırk sekiz yılında Manisa'da doğan İlhan Şeşen müziğe bin dokuz yüz altmış sekizde dans müziği orkestralarında şarkıcılık yaparak başladı. Daha yirmi yaşındaydı. bin dokuz yüz yetmiş birde Kavga adlı ilk kırk beşliğini çıkaran, sonraki on yıl boyunca asıl mesleğini, avukatlığı hayatında başrolü alan sanatçı, bin dokuz yüz seksen üç yılında yeğenleri Gökhan ve Burhan Şeşen'le beraber Grup Gündoğarken adlı müzik grubunu kurdu ve o günden sonra artık Türk pop müziğinin ya da Türk müziğinin amcası oldu. Grup Gündoğarken seksenli ve doksanlı yıllara Ankara'dan Abim Geldi, Sensiz Olmaz, Sen Benim Şarkılarımsın ve Ellerimde Çiçekler gibi unutulmaz şarkılarla damga vurdu. bin dokuz yüz doksan dört yılında Aşık Haklı adlı ilk solo albümünü yayınlayan Şeşen, iki bin yirmi birde ikinci solo albümü Neler Oluyor Bize ile müzikte büyük fırtınalar estirdi. Neler Oluyor Bize şarkısı yılın en sevilen şarkılarından biri olmuştu. iki bin üç yılında solo kariyerine Ben Bu Şarkıları Kime Söyleyeyim albümüyle devam etti. İlhan Şeşen o yıllarda bir yandan da Mühürlü Güller ve Aliye gibi dizilerde canlandırdığı karakterlerle öne çıktı. Sanatçı kariyeri boyunca Ayşegül Aldinç'ten Nükhet Duru'ya, Leman San'dan Kenan Doğulu'ya birçok sanatçıya şarkılar da verdi. iki bin on sekiz yılında kendi yazdığı şarkılardan oluşan ve başka sanatçıların seslendirdiği Saygı albümü Hediyem yayınlandı.
Son zamanlar yaptıklarıma bakma ne olursun.